Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Bu dizeler Türk Edebiyat tarihine adını altın harflerle yazdırmış bayrak şairi merhum Arif Nihat Asya'ya ait. Bayrak mefhumu onun nezdinde oldukça önemli bir yer teşkil etmektedir. Çünkü bayrak ona göre ikbal ve istiklalin en önemli göstergesi, milleti millet yapan değerlerin en kıymetlisidir. Bu fikir adamını vefatının otuz sekizinci yılında rahmet, minnet ve şükranla yad ediyor, bayraklaştırdığı değerlerin hepimize cennet vesilesi olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Bayrak şiirini, güzel bayrağımızı gönülden selamlayarak sizlere okumak istiyorum. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku, ne keder, gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın, ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer ben, nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.